Selamünaleyküm siyasetin kavgalarla dolu dünyasından sıkılanlar, ekonomiden ve dünyanın zorluklarından bir an olsun uzaklaşmak isteyenler, alternatif tarih dinlemek isteyenler veya sadece kafa dağıtmak isteyenler hepiniz hoş geldiniz. Ahmediye Sultanlığı tahminen beş yüz ila altı yüz yıl önce kendisine Furkan Celîlüşşan Ahmet yani günümüz Türkçesiyle doğru ile yanlışı birbirinden ayıran Ahmediye'nin kurucu babası olan birinci Ahmet tarafından İstanbul civarlarında kurulmuştur. O dönemde kurucu Ahmet'in halk arasında ön plana çıkmasının başlıca nedenleri vardır. İsterseniz sizlerle o dönemin sosyal ve hiyerarşik yapısına bir göz atalım. Tarihler iki bin üç senesini gösterdiğinde Takyonya tüm dünyaya hükmeder vaziyetteydi. Üçüncü Dünya Savaşı bitmiş ve Takyonizm denen bir akım tüm dünyayı adeta sarmıştı. Lakin iki bin yüz on senesi itibariyle Takyonya yönetimi tam istenen şekle anca ulaşabilmişti. Büyük Önder Cemal denen bir liderin öncülüğünde ilerleyen Takyonya, onun ölümünden sonra Takyonizm'e göre bir meclis kurulmuştu. Bu meclis yapay zeka tarafından şekillenen sisteme tam manasıyla geçmişti. Dünyanın her yerine serverlar kuran Takyonya, iki bin yüz on beş yılı itibariyle ana yönetiminde bulunan yapay zeka serverları aşırı enerji harcamaya başlamıştı. Bu sebeple dünyadaki tüm milletlere bağımsızlık vermişti. Bereketli Hilal denilen bir yere çekilen Takyonya ana server Kudüs'te olmak üzere Şam, Bağdat, Halep gibi Orta Doğu serverlarına konumlanmıştı. O bahaneyle iki bin yüz yirmi senesinde bağımsızlık elde eden Ahmediye Sultanlığı'nın başına geçen bizim meşhur Furkan Celîlüşşan Ahmet yani birinci Ahmet Takyonya tarafından lider olarak atanmış. Bu bahaneyle kendini sultan ilan etmiş ve ülkede çok iyi bir otorite sağlamıştı. O dönemlerde Takyonizmin halka bıraktığı kötü tahribatı def etmiş ve ülkedeki refahı sağlamıştı. Kendisine Sultanı Furkan-ı Celîlüşşan Ahmet denmesinin temel sebebi Takyonizm denen Takyonizmin denen akımın gerçekliğini yüzüne vurmasıdır. Nerede bir ganimet varsa orayı adeta bir şeytan gibi silen eden terörist gruplarına dağıtmak birinci hedefti birinci Ahmet için. Çünkü Takyonya'ya bağımsızlık vermesi bahanesiyle hırsızlar bir, bir şeyler elde etmeye çalışıyordu. Bu karışıklık beş, altı, yedi, sekiz yıl sürdü. iki bin yüz yirmi sekiz senesine gelindiğinde ise Takyonya yönetimi lideri olan bilgisayar yetkilerini arttırmak adına bazı kararlar alıyor ve meclisteki milletvekillerinin bazı haklarına el koyuyordu. Takyonya'nın bu politikaları yüzünden Takyonizmin akımı biraz zayıflamaya başlamıştı. Tabii ki Takyonya'nın bu politikalarından yararlanan Sultan Ahmet merkezi otoriteyi kendine iyice çekmiş ve kendi yönetim biçimini halka asimile etmişti.
Bu reformlardan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sultanlığın sağlam bir veraset sistemine geçmesi gerekiyordu. Eski monarşik ve krallık idarelerinin ve dahi sultanlık idarelerinin kaos oluşturması sebebiyle en çok başarı gösteren ve başarılı sefer düzenleyen şehzade veliaht olarak seçilecek. Sultanın ölümünde tahtı cülus eyleyecekti. Tam bir anarşi ortamı mevcuttu. İlk önce sadece terörist gruplarıyla çatışan şehzadeler zamanla işi büyütmüş, kendi kafalarına göre savaş ilan edip ölmeye veyahut çekememezlikten suikastlere kurban gitmeye başlamıştı. Sultan Furkan Celil Ahmet'in vefatından sonra başa geçen sultanların döneminde de fazla değişiklik olmamıştı. Ama yavaş yavaş şehzade ölümleri sebebiyle en pasif şehzadeler tahta geçmeye başlamıştı. Genelde ilim, fen ve teknoloji üzerinde çalışan şehzadelerin başa geçmesi sebebiyle iki bin üç yüzde Ahmediye bilimsel çalışmalara odaklanıp adeta bir patlama gerçekleştirip bir bayağı bir ilerleme kat etmişti. Bunu gören Takyonya bu gelişmelerin ilerlemesini engellemek istiyordu. Bu sebeple kuantum fiziği ve dahi nükleer fizik gibi şeyleri yasaklamaya başlamıştı. Takyonya'nın bu baskılarına dayanamayanlar yönetime devralmaya çalışmışlar ve işte bu karışık dönemde Ahmediye Sultanlığı'nın son sultanı yirmi altıncı Ahmet tahta geçmiştir. Ve sultanlığın en zor dönemi başlamaktaydı. yirmi altıncı Ahmet şu ana kadar sultanlıkta görülmemiş bir kaos ve bir sınavla karşılaşacaktı. Bu sınavdan başarıyla geçip sultanlığı eski gücüne ulaştırabilecek mi? Yoksa sen sağ ben selamet deyip arkasına bile bakmadan kaçacak mı? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hakkı ispat edip kamil insanda, şeytanı tanıyıp düşmeyen fende. Odur layık olan ihsanımıza, Furkan-ı Celilüşşan Ahmet.